Merhaba sevgili kovalar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi karşınıza ne var diye baktığımızda kader çarkı çıktı. Artık bir şeylerin sanki vakti gelmiş, yani saat çok dikkatimi çekiyor. Bir şeyin vakti geldi kova diyor hayat size. O beklediğiniz şeyin vakti geldi ve o şeyi yapmaya başlayabilirsiniz. Bu hafta ne oluyor dediğimizde de The Fool kartı çıkıyor. Şöyle başlangıçla ilgili. Burada bir timsah var ve işte kadın eğer sol tarafa doğru giderse timsah onu yiyebilirmiş gibi bir enerji var. Yani o gittiği yoldan gitmeye devam ederse. Ee, o yüzden herhangi bir yoldan gidilecekse kova, burada çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi The Fool kartı çok saf ve çok temiz bir enerjidir. Bir şeye böyle ilk başladığımız bebek adımlarıdır. Ve bebekler de mesela <laughs> ilk böyle emeklemeye başladıklarında, mesela yatakta falan emekliyorlarsa hiç düşünmeden <laughs> yataktan düşebiliyorlar emeklerken. O yüzden sizin de çok dikkat ederek yürümeniz gereken bir yol var. Yeni bir başlangıç, yani hayat sizi yeni bir döngüye sokuyor sanki. Siz nasıl davranıyorsunuz diye baktığımda asa altılısıyla gideceğiniz o yeni döngüye şöyle bir uzaktan bakıyorsunuz ve o kadar böyle rahat hissediyorsunuz ki. Ama mesela burada bir ada var. İşte sanki o ne bileyim bir süredir hayalini kurduğunuz bir şey var. Ona sadece uzaktan bakmışsınız gibi düşünün. Onun hiç içerisinde yer almamışsınız. Ve şimdi o hayaliniz gerçekleşiyor ve o hayalinizin içerisine gireceksiniz. Ama işte bu adayı tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Bu adada ne bileyim bilmediğiniz yerler var. İşte buradaki timsah mesela beni biraz şey yaptı. Çekimser kıldı. Biraz çekindim yani <laughs> timsahtan. Korktum da aynı zamanda yani. Çünkü her an orada düşme tehlikesi var ya. E, bu adaya gittiğinizde de o hayalinizin içerisine girdiğinizde de orada da hiç bilmediğiniz taraflarınız ortaya çıkabilir belki. Belki o hayalinizin içerisinde yer alan insanlar çok daha iyi insanlar olmayabilir belki. Ama hepsi kötü olacak gibi bir şey söylemiyorum. Orada dikkatli olmakta fayda var. İçsel olarak nasıl hissediliyor diye baktığımızda Kılıç Kralı kartı çıktı. İçsel olarak gerçekten netsiniz yani kovalar. Hani şey diyorsunuz, ben netim. Ve Bu iç netliğimi de belli ettiğimi düşünüyorum. Sizin yani belli ettiğinizi düşünüyorum. İşte ben böyle düşünüyorum, bunu yapıyorum, buraya gidiyorum gibi şeyler. Ve o hayal hani ne kadar tuzakları ve tehlikeleri olsa da ben o hayalde netim diyorsunuz sanki. Bu hafta ne oluyor diye baktığımızda Kılıç Kraliçesi kartı geldi ve Empress, İmparatoriçe kartı geldi. Ee, öncelikle Kılıç Kraliçesi kartından başlayacağım. Bu kadın sanki işte balonla gideceği yere bakıyor. Hani balonla yolculuk yapıyormuş gibi. Ve gideceği yeri, ineceği yeri e, gözlüyor sanki. Ve Empress kartı da bana sanki ineceği yermiş gibi geliyor. Kartlar gerçekten çok senkronize ya. Ve ineceğiniz yerde evet bildiğiniz şeyler de var ama orada yeniden doğacak bir, bence yeni bir kova olacak. Çok bebek bir kova. <laughs> Ve o sizi eski kovadan alacak ve yeni kovaya taşıyacak işte o durum. Tam da o işte adaya ayak bastığınızda ya da o gitmek istediğiniz yere ayak bastığınızda artık eski kovadan yeni kovaya geçiş yapacaksınız. Şimdi neden bu geçişe ihtiyaç var onu merak ediyorum. Devil kartı çıktı, şeytan. Neden bu geçişe ihtiyaç var? Çünkü işte bulunduğunuz yerde çok fazla bulunmuşsunuz ve orayı çok tüketmiş olabilirsiniz ve artık böyle o bulunduğunuz yer, o bulunduğunuz kova, o bulunduğunuz kişilik artık böyle sizi tatmin etmeyen boyuta gelmiş olabilir ve tatmin olabilmek için hem kendinize hem etrafınıza hem başka şeylere böyle zarar veriyor olabilirsiniz belki. Belki orada çok hareketsiz kalınmış olabilir. Hani bir süredir böyle çakılıp kaldığınız bir enerjiniz de olabilir. Oradan artık çıkmak istiyorum gibi bir şey de olabilir bu. Bu yüzden bu değişim isteniyor. Bu değişim neyle ilgili bir değişim? Onun için de bir soralım bakalım. Ee, bu değişim neyle ilgili bir değişim diye sorduğumuzda Tower kartı çıktı. Evet. <laughs> Kule kartı. Bu değişim öncelikle zihinsel bir dönüşüm arkadaşlar. Her şeyin başında çok zihinsel bir dönüşüm. Zaten burada da işte Kılıç Kraliçesi ve Kılıç Kralı falan çıkmıştı size.
Ve bu zihinsel dönüşüm sizin sanki böyle başınızdan başlayıp böyle bütün hayatınıza yayılacakmış gibi görünüyor. Ve bütün hayatınızın alanlarına sanki e, ilerliyor. Ama bu zihinsel dönüşüm daha çok böyle ne bileyim bir aydınlanma tadında değil de bir kırılma, bir yıkılma gibi. Yani artık böyle eski düşüncelerinizin zorla e, yıkılması ve yok olması gibi düşünün. E, siz aslında bitsin istemediğiniz bazı düşünceleriniz, bazı e, alışkanlıklarınız, bazı ne bileyim arkadaşlıklar olur, aile olur, ilişkiler olur. Hayatınıza dair her şey olabilir bu. Hayatınızı kapsayan her şey sanki böyle değişiyormuş gibi. Açılım böyleydi kovalar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında yer alıyor. İsterseniz WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaram da yine açıklamada yer alıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kovalar.